Merhaba sevgili ikizler. Yaşamın size yalnız olmadığınızı hissettireceği bir gün yaşamanız mümkün. Çevrenizdeki kişiler farkında bile olmadan yapacakları hamleleriyle bazı sorunlarınızı ortadan kaldırabilirler. Gizli yardımlar da alabilirsiniz. Bugün 18 Kasım 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay güne özgür ve idealist enerjiler veriyor. Sosyal ve toplumsal konularla daha fazla ilgilenebiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Venüs'le üçgen açı yapacak. Özel ve sosyal ilişkilerde başarılı olabileceğimiz yaratıcı enerjiler altında olacağız. Arkadaşlıklar, ekip çalışmaları, grup faaliyetleri ve sanatsal organizasyonlarda yer alabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le uyumlu görünüm yapacak. Bireysel ve özgür enerjiler farklı ve orijinal kavramlara ilgimizi arttırabilir. Bilim, teknoloji, astronomi ile ilgili bilgiler alabiliriz. Beklenmedik ani gelişmeler akşam planlarımızı da değiştirebilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.